Bu
Esselatu vesselamu aleyküm.
Aleyküm selam hoca.
Aleykümselam, bu kim lan?
Merhabalar.
Bu ne?
Büyü yapıyorum, büyü bozuyorum, kısmet açıyorum, kısmet kapatıyorum.
Kardeşim merhabalar. Bir büyü isteyebilir miyim?
Bak şeyin kısmeti kapalı mesela hissedebiliyorum. Emre Bey'in kısmeti kapalı.
Onun kısmeti ya demiş. Sen dinliyor musun? Ben bir büyü isteyeceğim senden.
Ne büyüsü?
Ya hocam yarrağımı uzatma şansın var mı ya?
Benimki de. Benimki de.
Çok kısa. Bu arada gerçekten kısa yani. Bayağı kısaldı. Kilodan mı bilmiyorum ama yani uzatma şansın var mı acaba?
Benim de iyi olur, iyi olur ya.
Sen de mi istiyor musun sende o paketten? Çok güzel değil.
Abi lan yoksa abi oğlum.
Ne kadar hocam bu teklif? Ne kadar yapıyorsun bunu?
Benim size bir teklifim var.
Tabii ki hocam.
Size ikinize de zayıflama büyüsü yapayım.
Komik mi? Yarrağım.
Peki zayıflayıp ne bok yiyeceğiz? Senin gibi zayıf mı kaldı?
Sahte hoca. Komik mi lan? Cellat. Çık lan gel.
Yere git.
Çık.
Yere.
Çık! Çık!